Herkese merhaba arkadaşlar. Şahane kıyafetlerle karşınızdayım. Müthiş kostümlerimiz, müthiş spor kıyafetlerimiz, gece kıyafetlerimiz, parti kıyafetlerimiz. Harika şeyler var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Şimdi şu elbiseleri kenara alalım. Şöyle kenara alalım. Hemen iki Barbie'yi e, lütfen yanıma rica edeceğim. Barbie'ler gelir misiniz? Kıyafet deneyeceğiz. Aa tabii geliyoruz. Hemen geliyoruz. Ay ne deneyeceğiz acaba? Ay bilmiyorum ki. Merhaba kızlar, hoş geldiniz. Aa hoş bulduk. Demek yeni kıyafetlerimiz var. Evet evet, yepyeni güzel kıyafetler, birbirinden değişik harika kıyafetler. Aa gerçekten mi? Ya ben ne zamandır spor kıyafetler sipariş etmiştim ama hala gelmedi. Yani bu elbiseyle kala kaldım. Bazen spora giderken eşofman falan giymek istiyorum. Aa, senin de istediklerin var. Senin için spor kıyafetler, hatta gece giyebileceğin spor kıyafetler de var. Gerçekten mi? Oh süper, sonunda yaşıma göre giyinebileceğim. Evet şekerim, aynen öyle. Bu arada sevgili Barbie'cim, senin için öyle şık şeyler var ki. Gerçekten mi? Ay hemen hemen deneyelim, hadi hadi başlayalım. Tamam başlıyoruz. Hadi bakalım şöyle e, siz durun. Şöyle durun. Evet kızlar. Önce kimle başlayalım? Hadi Barbie'cim seninle başlayalım. Çok güzel böyle e, nil yeşili, su yeşili, ne derseniz artık bilemiyorum bu yeşili ama müthiş bir kıyafet. Hemen bunu giyelim bakalım. Evet arkadaşlar, işte Barbie'mizin şık elbisesi, altlara doğru pileli tül detaylı, ayağında şık mı şık topuklu ayakkabıları. Şöyle çevireyim. İyice görün. Evet. Bu tül detayı çok yakışmış. Ne kadar güzel bir elbise. Ayrıca bu elbisenin birkaç ton koyusunda da böyle şık bir çantası var. Bu el çantasıyla Barbie çok hoş görünüyor. İşte şöyle bir tepeden tırnağa bakalım. Çok güzel bir kıyafet. Sen de beğendin mi şekerim? Aa, bayıldım bayıldım, harika oldu. Evet, bu kıyafetin harika oldu. Hadi bakalım seni şimdi arkaya uğurlayacağız. Çünkü diğer arkadaşın kıyafetini deneyeceğiz. Tamam tamam. Ay ne güzel şeymiş bu yahu. Ay bayıldım bayıldım. Baksana şu şıklığa. Ay gerçekten nefis görünüyorsun. Hmm, bir gün ödünç verirsin artık. <laughs> Veririm veririm. Hadi git bakalım sana ne getirdiler. Gidiyorum şekerim, gidiyorum. Evet, şimdi seni çok mutlu edeceğini düşündüğüm spor kıyafetler var. Tam verdiğin sipariş gibi. Hem elbisesi var hem de eşofmanlı bir takımı var. Hadi bakalım şimdi onu deneyelim. Ay yaşasın. Evet, işte senin tam tarif ettiğin gibi bir elbise. Hem spor olsun hem şık olsun. Ne diyorsun?
Ay ne diyeyim, bayıldım doğrusu. Bu arada ayakkabılarıma da çok uydu. Evet, ayakkabılarına da çok uydu. Şöyle seni de baştan aşağı bir süzelim bakalım. İşte üstü pembe, alt tarafı e, yine pembe fakat üstünde böyle fileli ama spor bir görüntüsü olan hoş bir elbise. Bu arada bebeğimin zaten pembe spor ayakkabıları vardı. Aynen onları bıraktım. Bu setten sarı bir bot çıkıyor. Onu eşofmanıyla giydirmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi hadi gel bakalım diğer kıyafeti de deneyelim. Bu ikili bir setti arkadaşlar. Şimdi ikinci seti de deneyeceğiz. Hadi, hadi gidelim de giyelim hemen. Evet arkadaşlar, yine çok hoş bir kıyafet. Üstünde ikili bir tişört var ama bu birbirine e, dikilmiş bu arada, böyle giydirmeniz lazım. Altında da deri detaylı, kenarları ve arka tarafı penye görünen bu şahane bir e, eşofman altı. İsterseniz şöyle büzebilirsiniz de mesela. Şöyle falan da giyebilir. Altında üst tarafı tamamlayacak sarı e, botları var. Ve işte en muhteşemi bir sırt çantamız var. Sırt çantamız da pembe. Yani bu elbiseyle de kullanabiliriz. Bu ikisi aynı paketten çıkıyor. E, ikili paket bu. Ben bunları yurt dışından aldım. Burada biraz kıyafet e, sorunu olabiliyor. Çok fazla bulamıyorum. Çok güzel oldu ama bayıldım doğrusu. Biz fotoğrafa gidiyoruz. Evet tatlım, şimdi seni arkaya alıyoruz. Sıra Barbie'de. Tabii ki. Ay kıyafetin muhteşem. Bakalım bana neler geldi. Hmm, evet buyurun. Şimdi ne giyeceğim? Ee, Barbie'cim şimdi sana günlükte kullanabileceğin bir kıyafet denetmek istiyorum. Ay yaşasın yaşasın. Evet sevgili Barbie, senin için de bugün böyle değişik rahat bir kıyafet seçtim. Yani ben çok bayıldım mı bilmiyorum ama işte fena değil. Hmm, ben de çok bayılmadım doğrusu ama çantası güzelmiş. Evet evet, çantası güzel, şöyle göster bakalım. Evet, elbisemiz böyle tül detaylı. Ee, üst tarafında büyük bir fiyonk var. Yani kullanılabilir, öyle çok da ne bileyim hani giyilmeyecek gibi değil ama yani gardıropta şimdi bir şey seçeceksem bunu seçmem doğrusu. Hadi bakalım şekerim, şimdi gidelim de diğer kıyafetlerden deneyelim. Ay tamam tamam, ben de bundan çok hoşlanmadım. Evet şekerim, buna ne diyorsun? Aa, bunu çok beğendim ama daha önce buna benzer bir şey giymiştim sanki. Evet, iyi hatırlıyorsun. İşte bu elbisenin bir de böyle altınlı ve somon rengi vardı. Bunu almıştık. Bu da yeni çıkan rengi. Bu da çok şık ama. Harika görünüyorsun. Evet, ben de beğeniyorum bu modeli. Dön bakalım şöyle bir görelim. Hmm, arkası düz. Ön tarafında pliseli tül bir detay var. Üst tarafı da çok şık, boyundan askılı. E, çantası oldukça uyumlu. Ayakkabılarına da bayıldım.
Evet, çok şık oldun. Hadi bakalım fotoğrafa. Tamam. Evet tatlım, şimdi sana son bir kıyafet deneyeceğim. Sonra da arkadaşınla artık finale doğru geliyoruz, tamam mı? Tabii tabii. Hadi deneyelim. Ay ne kadar güzel şeyler gelmiş böyle. Evet, çok güzel şeyler geldi. Şimdi lila bir elbise giyeceğiz. Evet, işte kıyafetimizi giydik. Şöyle kolunu da uzat. İşte bu da çantan. Çantamız ne kadar güzel. Bakın gri renkte kıyafetimizi tamamlayan harika bir çanta. Elbisemiz de böyle pullu pullu detaylı, tüllü tüllü bir kıyafet. Şık, hoş, sade bir kıyafet. Ayakkabılarımıza da bakalım. Yine topuklu. Güzel ayakkabılar. Arka tarafına da bakıyoruz. Arka tarafı zaten Barbie elbiselerinde genellikle düz oluyor. İşte Barbie'miz. Ay buna da bayıldım. Çok da rahatmış. Bununla kalabilir miyim? Tabii ki hayatım. Teşekkürler. Hadi tatlım, sıra sendeymiş. Sana da iki yeni kıyafet giydirecekmiş. Ay öyle mi? Oo, yaşasın. Evet tatlım, şimdi iki yeni kıyafetin var. Bu kıyafetlerle doğum günlerine, partilere, yılbaşı kutlamalarına gidebileceksin. Hem spor hem çok şıklar. Ah bayıldım, bayıldım. Şimdiden giymeden bayıldım. Bir de giyince daha da bayılacaksın. Hadi bakalım çıkaralım şu botları. Ne kadar şık oldun. Hem sade hem de çok şık görünüyorsun. De bayıldım, bayıldım. Bu benim olabilir mi? Lütfen, lütfen, lütfen. Tabii tabii senin olabilir. Bugün denediğin şeyler senin olacak, tamam mı? Harika. Evet, şimdi arkadaşlar önü böyle e, geometrik desenli güzel bir elbise, parlak olduğundan istediğiniz partiye de bununla katılabilirsiniz. Ve bu elbiseyi tamamlayacak olan çok şık bir kolyemiz var. Sanki bir yaka gibi duruyor. Bu arada çantamız da böyle isterseniz yandan askılı olarak kullanılabilir. İsterseniz de yine böyle kolunuza, yani bebeğinizin koluna asabileceğiniz gibi çok hoş bir çanta. Bu Barbie'miz spor giyinmeyi sevdiği için e, topuklu ayakkabı yerine babet ayakkabılar kullanılmış. Şöyle hemen ayakkabılarımıza bakalım. Elbisemizin arka tarafı yine böyle düz renk yapılmış. Çok hoş bir kıyafet. Hemen fotoğrafa yollamak istiyorum seni. Aa, tabii tabii. Şimdi diğer kıyafet için üstümüzü çıkaralım bakalım. Evet, işte yine çok etkileyici bir kıyafet. Kıyafetin üst tarafıyla alt tarafı birbirinden farklı. Bu etek, üstündeki de bir bluz. Ben üst tarafa bayıldım. Eteği çok uygun bulamadım. Sanki bir pantolon olsaydı daha güzel olurdu gibi geldi bana. Ya da yine şu yeşilden bir etek olabilirdi. Bilemedim. Ee, bu çanta da bu kıyafete yakışacak mı?
Sevmedim doğrusu. Diğer elbiseden çıkan şu yeşil belki daha hoş olur. Evet. Babet ayakkabılar bizim bu bebeğimizin tarzına uygun olduğu için yine e, kalabilir ayağında tabii ki. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün bebeklerimi çeşit çeşit giydirdim. E, kıyafet denemeyi çok seviyoruz. E, eminim sizler de bayılıyorsunuzdur. Videoyu beğendiyseniz hemen beğene, abone değilseniz de hemen abone olmaya basın. Hadi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.